Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvazul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu ceale lekum min enfusikum ezvacan ve ceale lekum min ezvacikum benina ve hafedeten ve razakakum mine't-tayyibat. Efebil batili yu'minune ve bi ni'metillahi hum yekfurun. Sadakallahul azim. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizle çocuklarımıza karşı ne gibi görev ve sorumluluklarımız olduğunu anlatmaya gayret edeceğim. Tabii çocuk anne ve babaya pardon, Allah'ın bir <clears throat> hediyesidir ve emanetidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah. <clears throat> Allah size kendi katında cinsinizden eşler, o eşlerden de oğullar ve torunlar yarattı. Sizi helal ve güzel rızıklarla rızıklandırdı. Onlar hala batıla mı inanıyorlar ve Allah'ın nimetini inkar mı ediyorlar buyuruyor Cenab-ı Allah ayet-i kerimede. Nahl suresi 92.
Şimdi Allah'ın emaneti olan çocuklarımıza karşı bizim de bir takım görevlerimiz vardır. Bunlardan birincisi çocuğa iyi bir isim. Evet, çocuk için isim önemlidir. Allah Resulü çocuğun ana baba üzerinde hakkı ona iyi bir eğitim ve iyi bir isim vermesidir. Çocuklarımıza bu anlamda güzel isimler vermemiz gerekir. Yine Allah Resulü bazı hoşlanmadığı isimleri örneğin değiştirmiştir. Abdullah bin Kuret el-Ezdi. Peygamber Efendimiz ona ismini sorunca Şeytan bin Kuret dedi. Peygamberimiz şeytan adıyla anılmasını hoş görmediği için sen dedi Abdullah bin Kuret'sin. O şeytan ismini çocuktan ne yapmıştır? Almıştır. Tabi bazen şimdi toplumumuzda çocuklara isim verilirken Kur'an-ı Kerim'e bakılıyor. İşte orada Kur'an-ı Kerim'den geçen bir kelime olsun. Ona bakıyorlar. Ancak Kur'an-ı Kerim'deki her kelime isim olarak konulması uygun değildir. Çünkü bazı kelimeler Arapça anlamı itibariyle uygun olmayabiliyorlar. Sen Arapça manasını bilmeden işte bu kelime Kur'an'da geçiyordu hocam. Ben de çocuğuma bu ismi verdim. Bu doğru değildir. O ismi verirken Kur'an-ı Kerim'de geçen o ismin hangi manaya geldiğini de bir araştırman lazım. İlla da ismi Kur'an'da geçiyor diye, Kur'an'da bir kelime diye o kelime, o isim kutsal değildir. Bunu da bu şekilde bilmek lazım. Yine çocuklarımızı büyütürken sevgi ile büyütmek. Büyükler kendilerinin takdir edilmesini severler, değil mi? Hoşlanırlar. Yani biri sizi takdir ettiğinde nasıl ki hoşunuza gidiyorsa çocuklar da sevilmeyi isterler. Çocuğu seveceksin. Severek büyütmen gerekir çocuğu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem deveye binen kadınların en hayırlısı Kureyş kadınlarının iyi ahlaklı olanlarıdır.
Onlar çocuklarına son derece şefkatli ve merhametlidirler. Burada Allah Resulü en hayırlı kadınları sayarken onlar çocuklarına karşı şefkatli ve merhametlidir buyuruyor hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine <clears throat> çoğu zaman anlatılır. Bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Allah Resulü o arada torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'i öpüyor, seviyor. Bunu gören adam işte Allah'ın Resulü benim 10 çocuğum var. Hiçbirisini yani bu şekilde öpmedim deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah senin kalbinden merhameti almışsa ben ne yapayım buyuruyor. Yani çocuk sevgisi, çocukları sevmek aynı zamanda kalpteki merhameti, sevgiyi, şefkati de, acıma hissini de ortaya çıkaran bir duygudur. Bunu da unutmamak lazım. Ve yine başka bir hadis-i şerifte <clears throat> Peygamber Efendimiz şüphesiz Allah kadının çocuklarına olan şefkati sayesinde ona cenneti vacip kılar buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Annenin çocuğuna olan şefkati, merhameti. Yani sen çocuğuna karşı sevgiyle, şefkat ile, merhamet ile bakarsan Cenab-ı Allah da sana merhamet eder, sevgiyle sana bakar. Bunu unutmamak gerekir. <clears throat> Ve yine çocuklarımıza karşı diğer bir görevimiz çocuklara adil olmak gerekir. Çocuklara karşı adaletli ve eşit davranmak. Ha bu sevgide <clears throat> eşitlik belki zor olabilir. Bir anne, bir baba bir çocuğunu daha çok içinde sevebilir. Bunda herhangi bir engel yok. Bu sevgi normaldir. Ama o sevgisini diğer çocuklara yansıtması çocuklar arasında kıskançlığa sebebiyet verir. Çekememezliğe çocuklar arasında, yani kardeşler arasında birbirlerini çekememe, kıskanma veya birbirlerine düşman olma duygusu oluşturabilir.
O yüzden çocuklarımıza karşı eşit davranmamız gerektiğini de unutmamak gerekir. Bakın yine bu anlamda bir gün sahabenin birisi çocuğunun birisine bir yer bağışlamak istiyor. Bir tarlasını, bir evini veya bahçesini bağışlamak istiyor. Bunun üzerine karısı diyor ki git Peygamber Efendimizin yanına, onu da şahit tut. O da şahit olsun. Bir nevi noter gibi. Gidip onu şahit kıl, daha iyi olur deyince adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. <clears throat> Allah'ın Resulü, ben işte şu çocuğuma bu bağımı bahçemi hibe ettim. Ona verdim. Allah Resulü bunun üzerine <clears throat> aynı şeyi bütün çocuklarına da yaptın mı? Ya sen kaç çocuğun var? Şimdi benim 3 çocuğum var. Peki diğer iki çocuğuna aynı şeyi yaptın mı? Aynı şeyi, yani aynı miktarda onlara da verdin mi diye sorunca adam hayır ey Allah'ın Resulü, böyle bir şey yapmadım. İşte bu çocuğumuzu çok seviyorduk. Ve bu çocuğumuz bizim son çocuğumuz veya ilk çocuğumuz, ortanca çocuğumuz, oğlumuz, kızımız, her neyse ona bağışlamak istedik. Ve Allah Resulü burada <clears throat> o adamı uyarıyor. Allah'tan korkuyor. Bu işi yapma, çocuklar arasında adalet davran. Bu işe de beni şahit tutma. Ben haksızlığa şahit olmam diyor. Demek ki bu bir haksızlıktır. Çocuğu sevmeyebilirsin ama bu ona <clears throat> miras bırakırken, mal bölüşümünü yaparken veya onu besleyip büyütürken adaletsiz davranmana sebep olmaması lazım. Eşit. Çocuklar arasında özellikle mal bölüşümünde eşit olmak daha uygundur. Hocam benim bu oğlum işte namaz kılıyor, çok temiz, çok düzgün. Ben öldükten sonra arkamda dua edecek. Ben malımın çoğunu ona bırakıyorum. Diğeri içkici, kumarcı, ne bileyim zinakar, şöyle günahkar, şöyle böyle ben bırakmam diyenler var. Tabi bu <clears throat> doğru değildir. Bu doğru değildir. Eğer birisine vereceksen diğerine de vermen gerekir. Yoksa çocuklarını birbirine düşman edersin. Yani sen öldükten sonra çocukların artık ne birbiriyle konuşur, ne birbirlerine gider gelirler. Birbirlerine adeta yeryüzünde zarar vermek için Uğraşır dururlar. Bunun müsebbibi de, buna sebep olan da sen olmuş olursun bir baba olarak veya bir anne olarak. Bundan kaçınmak gerekir. Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize uyarıda bulunarak dikkatimizi çekmiştir. Yine <clears throat> çocuklarımız arasında ayrım yapmayacağız dedik. Diğer bir husus, çocuklara aslında miras yerine, para, mal, mülk yerine <clears throat> onları eğitim ve terbiyesi daha önemlidir. Çocuğun eğitim ve terbiyesi. Çünkü çocuğu eğer iyi bir eğitim, iyi bir terbiye, iyi bir Müslüman olarak yetiştirirse, ona bir kuruş mal bırakmamış dahi olsan, o çocuk senden sonra sana, <clears throat> ölümünden sonra hayır duada bulunur. Hayır yapar, hasenat yapar. İstemediğin kadar sana yardımcı olur ve onun ahlaklı olmuş olması senin ahirette mükafat kazanmana vesile olacak. Çünkü insan öldükten sonra amel defteri kapanır. Artık senin malın mülkünle yapacağın hiçbir hayır kalmaz. Mal mülk mirasçılara kalır. Ancak sen öldükten sonra hayırlı bir evladın arkanda var ise, terbiyeli bir evlat, <clears throat> hayırlı bir evlat yetiştirmişsen ve o evlat senin arkanda hayır, hasenat yapıyorsa, dua ediyorsa amel defterine o yazılır. <clears throat> O yüzden çocuklarımıza ev, araba, tarla, arsa, para, mal, mülk bırakmak yerine daha önemli olan ahlakı öğretmek, erdemi öğretmek, dürüstlüğü öğretmek ve ona iyi bir terbiye ve iyi bir eğitimle biz çocuğumuza belki de yapacağımız en büyük iyilik budur. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha iyi bir miras bırakmamıştır buyuruyor.
Evladına bırakacağın en güzel miras bu. Hiç uğraşma. Evladını temiz yetiştir. Güzel bir şekilde ahlaklı, dinine, diyanetine, ailesine, annesine, babasına, vatanına, milletine, helali, haramı iyi bilen bir evlat olarak yetiştir. Sen öldükten sonra zaten hayırların peşinden gelecektir. Bunu unutma. Çünkü bakın, diğer peygamberlere baktığımızda, örneğin Hazreti Lokman oğluna tavsiyelerde bulunuyor, vasiyet ediyor. Ya buneyye akimis salah ve emur bil ma'ruf. Ey oğlum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçir, başına gelenlere sabret. Çünkü bunlar Allah'ın sana emretmiş olduğu kesin şeylerdir. Ve yine Hazreti İbrahim çocuğuna bu şekilde ne yapmıştır? Tavsiyelerde bulunduğunu da unutmamak gerekir. Evet kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbim hayırlı evlat yetiştirmeyi cümlemize nasip eylesin. Bizlere rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Bugün 23 Nisan bildiğiniz gibi Çocuk Bayramı. Bu anlamda çocuklarımıza iyi bir ahlak, iyi bir eğitim, <clears throat> çocuklarımızı özellikle din, diyanet hususunda ahlak, örf, adetlerini iyi bir şekilde onlara anlatmak bizim büyükler olarak görevimiz olduğunu da unutmamamız gerekir. Cenab-ı Allah bizlere hayırlı evlat yetiştirmeyi nasip eylesin. Evlatlarımızı hayırlı eylesin. Evlatlarımıza sağlık, sıhhat nasip eylesin. Vatanına, milletine, devletine, ailesine, dinine, diyanetine faydalı olan evlatlar yetiştirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.